Torunlara değer veriliyordu. Onlarla oyunlar oynanıyordu. Ama şimdi bizim evde dedem benimle oynamıyor. Babam benimle ilgilenmiyor. Kuşu kaybolan çocuğu arıyordun sen. Oysa benim içim acıyor, bunu bana kimse sormuyordu, diyordu. Yine bir başka öğrencim bize diyordu ki, ey Allah'ın Resulü, senin yaşadığın döneme asr-ı saadet deniyor. Ben öğrendim ne demek olduğunu. Mutluluk asrı, mutluluk dönemi deniyormuş buna. Ey Allah'ın Resulü, biz nasıl mutlu olalım? Bütün Müslüman ülkelerde savaş var. Kardeşlerimiz bombalar altında. Paramparça oluyor vücutları. Çok özledik o günleri Allah'ın Resulü, diyordu. Bir başka öğrencim, ey Allah'ın Resulü, komşusu aç iken tok yatan bizden değildir, diyordun sen. Oysa açlıktan ölen çocuklar var Müslüman ülkelerde. Ne olur gel ey Allah'ın Resulü, yeniden asr-ı saadeti yaşayalım diyordu. Diyorlardı da diyorlardı. Peki Hazreti Peygamber tekrar gelecek mi? Hayır. Hayır. Ama sünneti yaşıyor. Eğer biz onun sünnetine sımsıkı sarılırsak, eğer onun sünnetine sımsıkı sarılırsak çocuklar, işte o zaman Hazreti Peygamber aramızda olacak. O gönderdiğimiz salavatların bir anlamı olacak. O kıldığımız nafile namazların, sünnetlerin bir anlamı olacak. Eğer merhametle birbirimize bakabilirsek, işte o zaman onu anmanın bir anlamı olacak. O zaman aramızda olacak işte. Eğer onun istediği gibi, kızını yetiştirdiği gibi birer Fatıma olabilirsek, torunu Hasan gibi olabilirsek, Hüseyin gibi olabilirsek, işte o zaman yeniden asr-ı saadeti yaşayacağız. Kim yaşatacak bu asr-ı saadeti? Ötelerden gelen birileri mi yaşatacak? Hayır. İşte burada aldığınız, İmam Hatip'te aldığınız terbiye ile, ahlakla, Önce sizler yaşayacaksınız, sonra evlerinizde yaşatacaksınız, sonra ilçenizde yaşatacaksınız, sonra ülkemizde yaşatacaksınız. Ama önce gönül dünyanızda yaşatacaksınız. Rabbim ona ümmet olabilmeyi bizlere nasip eylesin. Mevlid kandiliniz mübarek olsun diyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.